Serenay hadi bir ses sürelim. Hadi sür. Serenay ne yaptın?
Ben yaptım.
Pepe'yi ezdin.
Sen yaptın.
Ölecek Pepe, ne yaptın?
Sen yaptın.
Hayır, sen yaptın.
Sen yaptın.
Neden ezdin Pepe'yi?
Sen yaptın.
Pepe'ye bakayım. Ha, Pepe'yi öldürmüşsün. Neden öldürdün? İn in in. Pepe'yi öldürmüşsün Serenay. Serenay Pepe'yi öldürmüşsün. Serenay ne yapacağız? Hadi atalım o zaman bunu. Sen bunu öldürmüşsün.
Atmayalım.
Atalım.
Atmayalım.
Atalım. Ama sen bunu ezdin ya.
Atmayalım.
İyileştirmeye çalış bunu. Ama bu öldü. Hayır bu öldü. Ne yapıyorsun?
Anlamıyorum.
Öldü ama bu. Serenay Pepe öldü. <laughs> Pepe'yi öldürdün. Öldürdün Pepe'yi. Üzüldün mü? Üzülmedin mi hiç? Ne yapacağız biz? Kurtulmamız lazım bundan. Ne yapacağız? Polisler gelecek. Polisler gelecek. Polisler gelecek. Ne yapacağız?
Bu, bu bir şey yapalım.
Atalım, çöpe atalım.
Atmayalım, atmayalım.
Atmayalım, çöpe atalım hadi. Polisler gelecek, yapma Serenay. Serenay polisler gelecek. Serenay polisler. <laughs> Serenay. Serenay polisler geliyor. Serenay polisler geliyor.
Ağlatma günah.
Serenay polisler ama Pepe öldü. Oynayamazsın bir de onunla. Pepe öldü, bir de onunla oynayamazsın ki. Gel buraya.
Ben gideceğim.
Tamam tamam. Kaçalım o zaman, gel. Pepe'yi nereye koyacağız biz? Pepe'yi buraya fırlatıp gidelim hadi.
Aa, aa, sorunum, sorunum, sorunum.
Koş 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 koş. Kaçalım.